Arkadaşlar herkese merhabalar. Yine bir deniz videomuzda sizlerle birlikteyiz. Evet, denizin şöyle içini göstereyim size. Çok güzel bir denizdeyiz. Şöyle ilk önce bir manzaramızı çekelim arkadaşlar. Denizin o kadar temiz ki dibindeki balıkları bile buradan görebiliyoruz. Bugünkü videomuzda sizlerle ortaya karışık bir video yapacağız arkadaşlar. İşte bunda neler olacak? Denizde nasıl yüzülür yapacağız. Nasıl suya dalınır yapacağız. Birçok hareketleri göstermeye çalışacağım sizlere. Şu yüzeydeki balıkları görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok güzeller ya. Evet arkadaşlar. Şimdi başlayalım yavaştan hareketlerimize. Evet, ilk önce ayağınızın değdiği yerde e, suya nasıl dalınır onunla ilgili bir... Ya burada biraz köpük oluşmuş aslında. Biraz şöyle gelebiliriz. Evet. Her zamanki gibi tabii ki gözlüğümüz. Gözlüksüz çıkmam. Videoda bazen benim gözlüklerime sitem eden arkadaşlar oluyor ama herkes takmak zorunda değil. Ben tavsiye ediyorum diye herkes yapmak zorunda değil. Arkadaşlar ayağınızın değdiği yerde çok rahat şekilde suyun içinden gidebilirsiniz. Bunun için sadece biraz kendinizi öne doğru atmanız gerekiyor. Attıktan sonra eller aşağı ve kafa aşağı yaptıktan sonra kollarımızı çekeceğiz. Tabii ben şimdi dışarıdan göstereceğim ama atladıktan sonra e, beni yine yukarıdan suyun altından gideceğim. O şekilde göstermeye çalışalım. Elleri uzatıyorum. Yani balıklama videomda da göstermiştim. Balıklama videomdaki gibi sıçrıyorum. Kafamla birlikte dibe doğru inip kollarımla kurbağa çekiş yapıyorum. bir, iki, üç. Bir daha yapalım. Eller önde, eller aşağı doğru ve kafayla birlikte aşağı doğru iniyorum. Ayaklarımla geriye doğru atıyorum. Son bir tane daha yapalım. Biraz daha gideyim suyun altına.
Yani her iki cephede de gösteriyorum ki güneşten belki şey olabilir. Videoda çıkmayabilir. Diğerini gösterelim arkadaşlar. Bu suyun altında nasıl ilerleriz, suya nasıl atlarız da ilgiliydi. Şimdi de derin yer değil zaten burası. Hani bana söylemişlerdi ya ip koyuyor diye. İnanın buradaki hareketi rahat bir şekilde yapın. Bakın ilerisi boyumu geçiyor benim. Şöyle ileri taraf. Orada da çok rahat şekilde kalabilirsiniz. Suyun üzerinde hiç kımıldamadan nasıl duruyoruz? Sadece biraz nefesimi tutuyorum içimde. Bütün nefesimi vermedim. Şimdi biraz nefesimi tuttum. Uzanıyorum. Burnumdan yavaşça nefes veriyorum arkadaşlar. Çok yavaş, çok yavaş. Hareketleri hızlı hızlı yaparsam ne olacağını daha önceki <laughs> videolarda göstermiştim. Bakın bu, bu. Ama bakın kafamı kaldırırsam giderim. Hemen kafamı yukarı yaptım. Oo, çok az bir şey. Ayaklara bakar mısın? İstediğiniz şekilde pozisyon yapabilirsiniz. Kımıldamadan. Hiçbir yerim kımıldamadan suyun üzerinde kalır mıyım? Kalırım. Gördüğünüz gibi. İp mi var altımızda? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bunu herkes çok rahat bir şekilde yapabilir arkadaşlar. E sonrasında zaten serbest stil videom da var benim. Bunu havuzda göstermiştim nasıl yüzüyoruz diye. Burada da aynısını yapalım. Öndeki elimi düşürmediğim sürece çok rahat şekilde yüzerim. Taşa denk geldi biraz. Alın size serbest yüzüş. Ama tabii bunda zorlananlar olabiliyor. En rahat şekilde yüzeceğiniz stilde kurbağalama stilidir arkadaşlar. Kurbağalamayı tam stilde yüzmek zorunda değilsiniz. Suyun içine nefes ver. Çok yavaş bir şekilde nefes al. Bu kadar. Bak şimdi. Bir daha gidelim kurbağa. Uuu. Bence en kolay stil. Kurbağa stili. Bunu isterseniz beş metrede, isterseniz on metrede, yeter ki paniklemeyin. Bakın ilk başta bıraktığında kendini böyle batıyor. Elleri aşağı indiriyor hemen insanlar panikten. Bakın uzandım. Hemen batıyor. Ellerim burada bakın. Ellerimi kaldırdım yukarıya. Bakın küçük küçük. Küçük küçük.
Ayağınızın değdiği yerlerde bunları gösteriyorum ki bunları yaptıktan sonra derin yerler inanın size çok kolay gelecek. Aa bu muymuş dediğiniz takdirde istediğiniz şekilde istediğiniz yerde yüzebilirsiniz. Yani benim göstermek istediğim hareketler bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Oh. Şöyle.